Herkese yeni bir günden, pazar gününden selam olsun arkadaşlar. Her biriniz yeni videoma, kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah çok çok iyisinizdir. Bizler iyiyiz, iyiyiz demek adetten biliyorsunuz. Allah bu günlerimizi aratmasın inşallah. Sabahtan beri kalktım, hiçbir şey yapmadım. Saatlerimiz 2:30. Ablam kahvaltıya çağırdı, gidemedim. Halsizdim. Daha sonra tam şurada bakın, parmağımın ucunda sosyete pazarı var biliyorsunuz. Geçen hafta gitmiştik. Hatta şurada çadırlar gözüküyor. Şurası. Her neyse oraya gidelim dedi. Abla hiç halim yok dedim. Uzandım, yattım, kalktım. Şimdi kalktım. Kızım grip, bugün deneme sınavı vardı. Oraya gitti malum. Gelince bir tek çorbam vardı. O yüzden bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ihlamur koyacağım şimdi ocağa. Sabahtan kabağımı pişirdim. Bir onu yapabildim. Bu saatten sonra evi derleyeceğim, toplayacağım. Öyle günlük işler yapacağım. Başka bir şey yapmam herhalde. Aslında balkonda düzenlemek istiyorum birazdan da bakalım artık duruma göre bakacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Sizlerle beraber böyle içeri girelim. Orası yankı yapıyor boş olduğu için. Düdüklüye etim vardı. Geçen almıştım ya, onun yarısını yapmıştım. Yarısı duruyordu. Yarına güzel kavurma yapacağım. Dünden böyle çorbam var. Onu da oradan alayım da ekşimesin. Sabah böyle kabağımı pişirdim gördüğünüz gibi. Üzerine tahin düşünüyordum ama tahinim kötü olmuş. Ay buraları hep su yaptım. Şöyle. Şimdi buraya ıhlamur koyacağım. Hem ben içerim hem de Yaren gelince içer. Ihlamurumuz kaynasın. Çorbamı şuradan alayım ben. Sıcak ocağın yanında ekşiyor çünkü. Öyle bakalım işte arkadaşlar. Buraya ne olmuş? Heh. Şimdi et kaynasın. Bunu sadece tereyağında kavuracağım. Ben aslında çok severim böyle biberli, yeşil biber, kırmızı biber, domates, soğanlı falan. Ama Yaren o şekilde sevmiyor. Yine de bir sorarım ama büyük bir ihtimalle tereyağında kavuracağım. Dediğim gibi ıhlamur olsun. Yanına isterse ya patates kızartırım ya da pilav yaparım. Epeydir pilav yapmadım. Birazdan da bir ıhlamur keyfi yaparım inşallah. Şimdi şuraları falan domestoslamadan önce böyle iki tane kupa var burada. Bunları yıkayacağım da Yaren'in. Ondan önce şu çaydanlığımı size saplarını demiştim ya, öyle kaldı. Yaptırmadım da. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bir saniye. Şunu almıştık ya. Geçen ablama gittiğimde eniştem çaydanlığı bununla güzel tellemiş. Ben diyorum tellemeyeyim de bununla güzel böyle süngerin arka tarafıyla ovayım. Bunun dibini biliyorsunuz hani. Hatta içi de böyle kaldı ya arkadaşlar, kalaylattığım halde. Bunu tekrar kalaya getirmeyi düşünüyorum. Yaktım ya ben bunu. Daha garantisi dolmadan çaydanlığı yaktım. Canım sağ olsun ya.
Şimdi böyle deyince <laughs> dün, yani sizler bunu tabii salı günü izleyeceksiniz. Ben ne günü? Cumartesi günü bir yorum aldım ve bu yorumu 44 arkadaş beğenmiş. Hani bilmiyorum arkadaşlar, bakın ben hani tekrar tekrar söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bir insanı sevmiyorsanız, bir insanın yaptıkları sizin hoşunuza gitmiyorsa, yani bilmiyorum hani ben kendim için diyeyim, bir insan diye demeyeyim de, benim çektiğim videolar hoşunuza gitmiyorsa, ben hoşunuza gitmiyorsam lütfen izlemeyin. Hani beni izleyeceksiniz diye bir zorunluluk yok. Artık böyle mi algılıyor bazı arkadaşlar? Bir de bilmiyorum hani seni seviyorum ama ilk seni eleştirim. Dün böyle bir şey yazmış bir arkadaşımız. Konuya şöyle gireyim. Kendimi de göstermiyorum, saçım başım papaz gibi. Benim tencere olayımdan olaya girmiş. Ben böyle bazı şeyleri çok inceliyormuşum. İşte şu çizildi, şu oldu. Evet olabilir. Ben böyleyimdir. Benim yapım böyledir. Hani ben bir şeyim, ya bu böyle duruyorsa ben mesela bunu böyle istemem. Bu böyle düzgün dursun isterim. Hani herkesin huyu suyu farklıdır. Burada bir hemfikir olalım. Tencere konusuna değinmiş. Kendisinin işte çantası, ayakkabısı falan bile yırtılsa esnafı gidip darlamaz. Para kazanmak bu kadar kolay mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Hani ben 600-700 liraya veya 1000 liraya çanta aldıysam o çantada 2 yıl garanti varsa ben bunu tabii ki de gidip sorarım. Şimdi tencere olayıma geleyim. Tencerelerimi 5 kere garantiye yollamışım. Evet yolladım. Neden yolladım? Bilmeyenler varsa açıklama getireyim. Karaca'dan almıştım. Çizilme yaptı ve onlara o zaman eşim 5 sene önce 1000 TL para verdi ve 10 yıl garantili ufacık bir çizilmede komple değişileceğini söylediler. Ve benim tencerelerim hepiniz biliyorsunuz makineye falan atmadığım halde çizilme olduğu zaman ben değiştirdim. Bu benim en doğal hakkım. Yine söylüyorum, 10 yıl garanti diye ben almışım o tencereleri. Niye değiştireyim? Tamam, saygım sonsuz. Bu hanımefendi oradan bir eleştiri yapmış ki eleştirebilir. Yani belki ona tuhaf gelebilir. Doğrudur. Ama 44 kişi de bunu beğenmiş. Tabii ki bunun yanında beni savunanlar da olmuş. Allah razı olsun. Herkes beni sevecek diye bir şey yok. Bakın ben yine söylüyorum. Eleştiriye tabii ki de açığım. Ama şimdi bazı şeyleri çok irdeliyorsun. İşte ufacık bir şey olsa hemen esnafı darlıyormuşum. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi beni sevmiyorsanız, size hitap etmiyorsam gerçekten izlemeyin yani. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Ben evet biraz o konularda pirpiri olabilirim. Hani her şeyim düzgün olsun isterim ki benim eşim dağlarda tepelerde para kazanıyor. Öyle oturduğu yerde para kazanmıyor. Parayı çok zor kazanıyoruz. Tabii ki de aldığımız şeyin de hani Erken bozulduğu zaman, erken çizildiği zaman gideceğiz. Hani garantisi olan şeyleri tabii ki de yaptıracağız. Bu bizim en doğal hakkımız. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum aranızda var mı? Ben mi yanlışım? Hani bir şey aldığınızda garantisi dolmadan eğer o ürün arıza veriyorsa sizler esnafı darlamamak için gitmiyor musunuz arkadaşlar? Bana söyleyin de hani en azından biz mi çok pirpiriyiz onu bileyim yani. Değişik. Gerçekten değişik. Aslında bu konuyu hiç açmayacaktım da. Yine de buradan çünkü 44-45 kişi de beğenmiş ya. Onlar konuyu bence bilmeden herhalde beğendiler. Bir iki kişi de işte gerçekten beni seviyormuş ama benim böyle bazı huylarımı sevmiyorlarmış. Olabilir. Olabilir. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Yani sevmeyebilirsiniz. Saygım sonsuz. Ama yanlış konuşmalar insanın canını sıkıyor. Anlatabildim mi? Çok inceliyormuşum bazı şeyleri. Tövbe yarabbim. Bu da eşimin kupası da. Yarenciğim bununla kahve içmeyi seviyor. Öyle. Şimdi buraları güzel domestoslayayım ben. Saat 5'e geliyor. Hiç oturmadım. Her tarafı süpürdüm, sildim. Şimdi holün halılarını güzel sereceğim ama ondan önce size bir şey göstereceğim. Ablam çağırdı bu arada. Ablama çaya gideceğim. Neyse bakın şöyle uzak çekim yapalım. Nasıl oldu arkadaşlarım? Vallahi bence çok güzel oldu. Burayı akıttım. Kurumasını bekledim. Güzel yolluğumu serdim. Bunların tozunu aldım. Çiçeklerimi şöyle koydum. Hatta şu ikisini en yakın zamanda aynı saksı alacağım. Topraklarını yenileyeceğim. Şuraya güzel aksesuarlar koyacağım. Hatta yeşil koymayı düşünüyorum, bakalım. Dolabımız kaldı. Ablamın arkadaşı bu ara yoğunmuş. İnşallah ölçü alırsa bakalım. Hani belki şu sandalye hizasında da yaptırabilirim. Hani ne kadar fiyat çıkacak ona da bağlı açıkçası. Damacanaya yer bulamadım. Fırını kamufle ettim. Fırını kaldırdım çok şükür buradan. Öyle işte güzel oldu ya. Bence çok güzel bir kahve köşesi veya da çay köşesi oldu. Şimdi atıyorum 4-5 arkadaşım çaya veya kahveye geldi. Buraya 2 kişiyi oturturuz. Buraya sandalyeleri koyarız. Hatta diyorum ki tabure mi alsam? Şu hani tabureler oluyor ya. Buraya rahat şu an sandalyeyle 4 kişi sığar. Ya da yere bile oturulur. Bence öyle yani. Bakalım kimlerle burada çay içmek, kahve içmek nasip olacak. Rabbim sağlık versin, ağız tadı versin. Burayı da bugün ayarlamış oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Üstüme yüktü gerçekten. Camı silmedim. Hava kapalı çünkü bu hafta yağmurlu gösteriyor. O yüzden camı ellemedim. Öyle işte arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bence gayet iyi oldu. Üçlüyü getirmedim. Niye derseniz üçlü burayı çok sıkıştırıyor. Böyle ferah ferah olsun. Üçlü de yine aynı odada duruyor. Zaten Allah kısmet ederse bakalım hani ilerleyen zamanlarda oraya bir iki planım var yemek odasına. Tabii inşallah. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben diğer işlerimi de yapayım. Şurada ablama gitmeden bir ıhlamur keyfi yaparım. Ondan sonra da ablacığımda buluşuruz inşallah. Kendimi de hiç göstermedim, farkındayım. Bugün saç baş böyle papaz gibiyim, öyle diyeyim.
Evet, çıktım. Saat 6'ya geliyor. Ablam aradı. Hadi gel Yeşo dedi. Ufak tefek işlerim kaldı. Böyle dün aldığımız kandili yağla doldurdum. Kabak tatlısı da koydum. Şimdi ablama gidelim. Ablam da mantıyla zılbıt kavuracaktı. Yaren de daha gelmedi. Öyle bir çay keyfi yapalım bakalım arkadaşlar. Yoruldum ama daha işim var. Şimdi ben ablama geldim. Belki bilenler vardır. Biz zılbıt diyoruz. Bazı yerlerde kaldırak diyorlar. Bir de Nilgünler ne diyordu abla, o gün dikkat ettin mi? Kaldırak, bir de başka bir şey daha dedi. Yok, hayır, kaldıra bastı. <laughs> Yok, başka bir şey dediler. Nilgünler de toplamaya gitmişti hatta. Bunun toplaması bayağı bir zor oluyor. Ablam şöyle yumurtalı kavurmuş. Kabak tatlımız var, böyle çok güzel biber salatası yapmış. Köz biber. Mantımız var. Bir de efsane güzel görünüyor kek yalnız. Borcamda yapmış sanırım.
Bol cevizli borcamda yaptım.
Kek yapmış. Kendin aslında ondan yiyemiyorsun ama.
İşte bir dilim yiyeceğim. Yesim geldi. Yasak aslında da.
Evet, yasak maalesef.
Ay, ay.
Eniştem daha sonra yiyecek. O bu saatlerde bir şey yemiyor. Şimdi biz ablamla çayları getirdi. Böyle abla kardeş. Artık balkonlarda oturuluyor.
Bizim şey oluyor ve o benim yaşım.
Ay, açık mı?
Evet, birazcık açık. Ben artık çok demli içemiyorum. Her şey yasak.
Aynen. Bu arada da gerçi Söyledim.
Bunu közlenmiş biber bu.
Ellerin kolların dert görmesin.
Afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun. Allah herkese çok versin.
Amin. Herkese versin Rabbim.
Amin amin herkese. Herkese ertesi günden, güzel kandil sabahından günaydınlar olsun. Nasılsınız? Dün en son ablamda çekim yaptım. Sonra bir şey yapmadım arkadaşlar. Daha doğrusu çok şey yaptım da video çekmedim. Ablamla uzun uzun sohbet ettik. Ablam gelirken Yaren'e şöyle zılbıt vermişti. Yaren yumurtalı sevmiyor. Onu baharatlı kavurdum. Çorbamız vardı. Burada da eti güzel kavurdum. Ben yemedim zaten. Ablam da tıka basa yemiştim. Kek de verdi ablam. Akşam neler yaptım? Ütü yaptım. Ütüden önce çok şükür fırınımı temizledim. Bakın mis gibi oldu. Fırının şu ön yüzü bayağı bir şeydi. Nasıl diyeyim? Açamadım. Lekeliydi. Misler gibi yaptım. İçine falan yağ çöz döktüm. Domol dökmedim. Çünkü domol dökecek kadar batmamıştı. Sonra ütü falan yaptım. Evi süpürdüm. Yollukları serdim. Yerleri sildim derken size çekmedim. Bu ara çok temizlik videosu oldu. Böyle sıkmak da istemedim. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce anacığımı aradım, babamı aradım, kandillerini kutladım. Demin şoka gittim bu arada. Tereyağı aldım, kandil simiti yapacağım. Bir iki komşuma vereceğim yani. Çok tanımıyorum ama olsun. Allah kabul etsin niyetlerimizi, dualarımızı inşallah. Sizler de çok güzel dualar etmişsiniz. Allah evlatlarımızın yolunu açık etsin demişsiniz. Amin. Allah'ım darda zorda bırakmasın hiç kimseyi bu mübarek günlerde inşallah. Şimdi susam kavrulsun. Ben bir kahvaltı yapayım, evi toparlayayım. Sizlerle beraber şöyle kıyır kıyır harika bir kandil simiti yapalım inşallah.
Şöyle bir bardak keyif çayı aldım. Susam iyice soğudu. Bunu alıyorum ve balkonuma geçiyorum. Şurada bir çay keyfi yapayım. Ondan sonra hemen simiti yapacağım. Şöyle bir evi süpürürüm. Dün gece bir yağmur yağdı. Maşallah subhanallah. O kadar yağdı ki. Şöyle oturayım. Bugün de güneş açtı. Ben bu hafta yağmurlu sanıyordum ama bu hafta açık gözüküyor. Tekrar şunları bir alacağım da. Evet, şimdi çay keyfini yapayım. Ondan sonra da işlere güçlere devam edeyim. Bana afiyet olsun. Şu inşaat da bayağı bir hızlandı. Yakında yani aynı seviyeye <laughs> geleceğiz sanırım. Kaç kat olacak bilmiyorum ama öyle. Evet, herkese tekrardan hayırlı kandiller. Evet, siz bir gün sonra izleyeceksiniz. Aslında bunu benim dün yapmam lazımdı ama olsun. Allah nasip ederse bir dahaki kandile, eğer hiç yapmayan arkadaşlar varsa ki birçoğunuz yapıyorsunuzdur. Kandil simitleri çok güzel oluyor. Un helvası da çok güzel oluyor. Ama ben bugün tercihimi simitten yana yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle tereyağı aldım, söylemiştim Şok Market'ten. Bütün malzemeleri çıkardım. Bir baktım kabartma tozum yok. Yaren de tam kursa gidiyordu. Bugün öğleden sonra gidecekti. Kızım dedim bana acil kabartma tozu al. Sağ olsun aldı. Hemen getirdi. Şöyle 125 gram ortadan bölüyorum. Ben göz kararı böldüm ama tam ortası zaten 125 oluyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim ile başlayalım. Bunu da ya kurabiye ya da başka bir şeyde kullanırız. Şimdi başlamadan önce malzemeleri sayayım. 2 tane yumurta var. Sarısını içine koydum. Akları oraya ayırdım. Daha sonra 125 gram tereyağı var. İsterseniz margarin kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ var. Yarım çay bardağı su var. Pardon. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Şurada 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı mahlep var. Bunu da dökelim. Burada 2 yemek kaşığı sirke var. Ben elma sirkesi kullandım bugün. Bir tane kabartma tozu, 3-3,5 su bardağı un var. Ben buraya 4 su bardağı koydum. Artık bakacağım kıvamına göre. Şimdi arkadaşlar bütün malzemeleri ekleyelim. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edelim. Şunları alayım. Ya pasta yapan insanın da kabartma tozu <laughs> olmaması kötü oluyor tabii. Ama epeydir dediğim gibi bir şey yapmamıştım böyle pasta türü. Bismillahirrahmanirrahim. Unun yarısını dökeceğim. Hatta yarısından az. Hava da bir güzel açtı. Saat galiba 1.30-2'ye geliyor. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Bir evi üstünden süpüreceğim. Size söyledim ya, dün halılarımı falan serdim. Camları güzel üstünden alırım. Ev işi nankör, sizler de yazıyorsunuz zaten. Yani bitmiyor.
Allah ömür verdiği sürece de bitmeyecek tabii ki. Yeter ki iyi olalım, sağlıklı olalım, hep yapalım. Allah bu günlerimizi aratmasın. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bu kıvam alana kadar yoğurayım. Sonra da sizlerle beraber şeklini verelim. İlk yumurta akına, sonra kavurduğumuz susamları bulayalım. Aslında kavrulmuş susam satılıyor ama ben Zonguldak'ta hiç denk gelmedim. O yüzden de kendim kavurmayı tercih ediyorum. Bir de böyle kavrulmuş susam evde olunca iyi oluyor. Bir tane simit tarifi var, onu yapacağım. Kaç zamandır deneyeceğim de fırsat olmadı. İnşallah yaparız sizlerle birlikte. Şimdi bunu niye hamur makinesinde yoğurmadın diyenler olacaktır. Böyle sizlerle sohbet ede ede yapayım istedim. Hamur makinesi bayağı bir ses çıkarıyor ya. O yüzden elle yoğurmak istedim. Akşam üzeri ablama da getiririm. Burada 4 su bardağı un vardı. Aynen 4 su bardağı alıyor arkadaşlar. Hani tarif 3-3,5 su bardağı ama. Evet, şu kadarcık arttı. Görebiliyor musunuz? Bakın şu kadarcık arttı. Ve kıvamımız böyle. Şimdi tepsiyi falan getireyim. Buraları toplayayım. Sizlerle beraber şeklini verelim inşallah. Fırına atalım. Ben böyle kandil simitini büyük büyük seviyorum. Aslında küçük küçük de yapabilirsiniz ama ben bilmiyorum, genelde büyük seviyorum. O yüzden şöyle büyük yapalım. Bu şekilde. Önce yumurta akına, oradan da bol susama batırıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Bütün işlem bu. Çok güzel oluyor ama gerçekten hani bu tarif kıyır kıyır ve harika oluyor. Bütün işlem bu arkadaşlar. Şimdi hepsini yapalım. Güzel 180 derecede hafif pembeleşince, hatta kızartabiliriz de, kızarmış güzel oluyor. Pişirelim. Allah kabul etsin tekrardan. Sizin yaptıklarınızı da Allah herkese çok versin. Kurban olduğum Allah. Allah yoklukla sınamasın. Hiç kimseyi. Mübarek Ramazan geliyor. Gerçekten market fiyatları ortada. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Benim de iyi bir yüklü alışveriş yapmam lazım. Bayağı bir eksiklerim var da. Bu hafta mı yaparım, haftaya mı yaparım bilmiyorum. Ay birleşmedi, neydi tövbe.
Birinci tepsi fırından çıktı. Şimdi ikinci ufak tepsim pişiyor. Tam istediğim kıvamda piştiler. Gördüğünüz gibi şu an sıcacık. Buralar elim titredi. Buralar bir güzel mahlep kokuyor ki ben mahlebi çok severim. Bilmiyorum sevmeyenler var mıdır ki illaki vardır. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci de pişsin. Evet, afiyetle yeriz inşallah. Allah kabul etsin. İkinci tepsisi pişti. Hemen şundan bir tane yedim. Şöyle tabağa aldım. Hatta bir iki tane daha ekleyeceğim. Bunu görevli arkadaşımıza getireceğim. Eşiyle falan tanışıyorum ben. Karşı komşum çalıştığı için onlar gündüz evde yoklar. Allah kabul etsin. Ablama da getiririm iş çıkışı. Ondan sonra da işlerime güçlerime devam edeyim bakalım. Yollukları serdim demiştim ya. Mis gibi oldular. Makinede yıkadım. Saatlerimiz neredeyse 4'e geliyor. Şimdi ne yapacağım? Güzel buraları süpüreceğim. Ondan sonra da toz alacağım. Yemeğimiz yok ama bakın buralarda tozlar var görüyorsunuz. Dünden zılbıt var, et kavurması var. Ya makarna yapacağım. Buraları güzel süpüreyim. Bu halıyı bu makineyle çok almıyorum. Kenarları alıyorum daha çok.
Gözlerinde son bir bulut gül pembe, ara hep seni ara.
Şimdi saat 6'ya geliyor. Kafamda hala böyle. Kahve içtim ama kahve bile beni kesmedi. Dün gece çok geç yattım. Dün gece değil de ben bu deprem oldu olalı bayağı bir geç yatıyorum. Sabah da böyle hani tam uykumu almadan kalkıyorum sanırım. Neyse mayıştım ama uyumayacağım tabii ki. Beyazları atmıştım. Uzun yani ön yıkamalı yattım. Onlar hala yıkanıyor. Ablamın ben de saklama kapları vardı. Dün vermişti, bir şeyler söylemiştim ya size. Onları güzel yıkadım. Simit koydum. Şimdi hem yürüyüş yapayım. Aslında bir ara dedim Yaren getirse gelince. Ama yorgun geliyor ya, bakarsın anne ben gidemem der. O yüzden dedim sen Yeşim işini garantiye al. Ablam da işten gelmiştir. Şimdi eniştemle ablama simit getireceğim. Zaten ablam bugün de söyledim ya böyle her şeyi yiyemiyor arkadaşlar. Ondan bir tane ya yer ya yemez. Öyle yani, hem de yürüyüş yapayım. Belki dönüşte markete uğrar mıyım? Hiç meyvam bile yok. Sadece 2-3 tane elmam kalmış ama alışveriş işini yarın yapasım var. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Öyle bakalım. Birazdan bir ablama gideyim. Yoksa burada uyudum uyuyacak gibiyim gerçekten. Evet, kapıyı zor açtım. Oo, bayağı soğumuş. Haydi Şuleciğime gidelim arkadaşlar.
Evet, ablamlara gittim. Hava demin söyledim ya bayağı bir soğumuş. Kapanışımı burada yapayım. Şimdi böyle yolda kapanış epeydir yapmadım. Yolda kapanış yaparken aklıma Yozgat geliyor. Çünkü biliyorsunuz eşimle akşam yürüyüşlere giderdik ve kapanış yapardım bazen. İyi gidi valla. Neyse, umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Rabbim hepimizi nice kandillere eriştirsin İnşallah. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.